Otomobil Gazetesi'nden herkese merhabalar.
Merhabalar.
Bugünkü konuklarımız B segmentinde en çılgın ve en Fransız rakiplerimiz. İkisi de bence gerçekten çok hoş araçlar olmuş. Bir de böyle renk kombosuyla beraber biraz soğuk ve sıcağın karşılaşması gibi olacak. İkisini de ben gerçekten sevdim. Burak abi, sen nasıl buldun araçları?
Yani şimdi günümüzde biliyorsun ki B-SUV sınıfında büyük bir rekabet var. Bu iki model de yeni nesline kavuştu. İkisi de Fransız, ikisi de farklı tasarım dillerine sahip. Dolayısıyla çok ciddi bir karşılaştırma bu aslında. Tasarım olarak ben aslında biraz daha böyle sportif ve daha sıra dışı buldum Peugeot 2008'i. Sen ne düşünüyorsun bu konuda?
Şöyle yani 3008 neslinden beri Peugeot zaten ülkemizde çok tutuluyor. Bu 2008'de daha böyle minik bir 3008 gibi ve daha sportif hatları var gerçekten.
Kesinlikle.
Zaten burada daha çok krom detaylara önem verilmiş. Burada tamamen siyah bir ızgaramız var. Bu da birazcık belli ediyor niyetleri.
Hatta şöyle geçelim daha.
Aha. Captur gerçekten eski versiyonun böyle bayağı daha bir modernleştirilmiş hali gibi. Eskisi de çok tutulmuştu. Bu ülkemizde daha yine yeni geldi. O yüzden satış rakamları çok belli olmaz ama 2008 kadar tutulursa ikisi de gerçekten çok sevilen araçlar diyebilirim.
Hı hı. Evet. Ben burada baktığımda sanki yerden yükseltilmiş, daha büyümüş bir Clio görüyorum. Aynı farlar, panjur olsun. Burada bir Clio tasarımı var sanki.
Kesinlikle.
Gayet şık ve modern bir tasarım var burada benim gördüğüm kadarıyla.
Evet.
Bazı farklılıklar var tabii burada Clio'da. Özellikle burada yerden yüksek yapısı dedik ama tampon tasarımı Clio'dan çok farklı. Baktığımızda şurada gerçek hava girişleri mevcut.
Var.
Aynı zamanda tamponun ön kısmında modelin bir SUV olduğunu vurgulayan detaylar var. Bu gibi detaylarla aslında Clio'dan da ayrışıyor. Kendine has bir, kendine özgü bir tasarım dili yansıtıyor diyebiliriz aslında.
Kesinlikle. Yani önden o markanın imzasını taşıyor genel olarak ama artık daha büyük, daha hacimli olmuş ve bir Clio'ya gerçekten hani benziyor aynı zamanda.
Kesinlikle. Bu tarafa baktığımızda Peugeot 2008 tarafındaysa çok farklı bir aslında aydınlatma gruplarıyla bu otomobil biraz farklılığı yaratıyor gibi.
Çok ilginç duruyor gerçekten.
508 modelinde olduğu gibi artık Peugeot'un birçok modelinde bu far tasarımını görüyoruz.
Hı hı.
Aslan Pençesi ismini veriyor buna Peugeot.
Alttaki LED gündüz aydınlatmalarının ismi de aslan dişi olarak isimlendiriliyor. Bu farlar birlikte yandığında gerçekten böyle sıra dışı, aynadan bakıldığında bunun bir Peugeot modeli olduğunu anlayabiliyorsunuz.
Evet, kesinlikle anlaşılıyor. Zaten ben Captur'la gezerken aynı zamanda arkamda Peugeot'u görme imkanı buldum ve farlarından direkt anlıyorum hangi araç olduğunu.
Evet.
Gerçekten çok hoş bir dizaynı var.
Ön panjurda da biraz daha sportif öğeler kullanılmış burada aslında. Piano black, parlak siyah detaylar mevcut burada. Orta kısımda da yeni modern birçok otomobilde görmeye alışık olduğumuz aslında petek tasarımı var burada. Modele böyle bütün bir hava katmış diyebiliriz aslında burada.
Gayet hoş. Şu 2008 logosu da çok hoşuma gidiyor gerçekten. Güzel bir font kullanılmış.
Evet, model yazısını üste konumlamışlar ve logoyu da panjurun üstüne yerleştirmişler.
Hı.
Gayet şık duruyor burada.
Gayet şık gerçekten. İstersen birazcık daha böyle yanlarından gezelim, yan profillerini görelim.
Tabii profiline de bakalım otomobillerin.
Ya aslında 2008 ikisi arasında birazcık daha SUV gibi duruyor. Birazcık daha uzun, birazcık daha yukarıda. Sen ne düşünüyorsun Burak abi?
Aslında uzunluk ve genişlik bakımından boyutsal olarak biraz daha 2008 daha büyük aslında ama yükseklik olarak da Captur'un birazcık daha burada önde olduğunu söyleyebiliriz.
Birazcık daha büyük. Ya evet, Captur zaten sürüş pozisyonu olarak da birazcık daha yukarıda hissettiriyor gerçekten.
Evet,
Ama boyut olarak 2008 daha bir SUV gibi duruyor derim ben gerçekten.
kesinlikle. Burada bir GT Line logomuz var. Artık bu otomobil GT olarak satışa sunuluyor.
Hı.
Bu da bir önceki aslında modelin yenilenme sürecindeki değişimlerden bir tanesi. 18 inçlik jantlarımız var burada.
Gerçekten hoş duruyorlar.
Elmas kesim gayet şık duruyor bence de.
Hı hı. Lastik boyutlarımız 2.15 55 18 bu arada. Gayet iyi yol tutuyorlar. Zaten 2.15 bu sınıftaki bir araç için gayet yeterli.
Evet.
Ya buradaki yan profil almışken isterseniz direkt bir Captur'a geçelim. Oradan da görmüş oluruz.
Onu da görelim. Bu arada atlamadan şu detayı da hemen geçelim. Burada bir elmas tasarımı da var. Şuradaki çizgiler özellikle hem arkada hem de önden birleşerek burada bir elmas tasarımı adeta oluşturmuş diyebiliriz. Modele böyle tasarımsal çok farklı bir çizgi katmış bu detaylar.
Evet, Sinan abi buna ütü çizgisi derdi gerçekten, gömlekle ütü şey yapılmış gibi. Çok hoş duruyor ama ya. Bence bir karakter katmış buraya gerçekten.
Evet. Captur'a bakalım. Evet.
Captur, evet, yan profilden benim ilgimi çeken şey aslında jantlar daha büyük duruyor ama boyutları tamamen aynı 2008'le beraber. Araç biraz daha yukarı duruyor. Buraya gelmişken bu arada Captur'da kampana frenlerimiz geliyor. Bence özellikle bu motor donanımında belki disk fren kullanılabilirdi. O benim düşündüğüm bir şey.
Evet, 2008'de disk frenlere yer veriliyor. Buradaki en belirgin farklardan bir tanesi bu aslında.
Evet.
Captur'da da aslında kişiselleştirilebilir bazı seçenekler sunuluyor.
Hı hı.
Mesela buradaki tavanı 3 farklı renkte seçebiliyorsunuz. Veya otomobilin gövde rengiyle aynı renkte tercih edebiliyorsunuz. Kapı açma kolları Üstte değil, bir an oraya gittim.
Juke'da öyle, evet.
<laughs> Evet, bu sınıftaki bazı otomobillerde aynı zamanda C sütunundan başlayıp ön tarafa doğru devam eden burada bir krom detayımız mevcut.
Ya 2008'e göre daha zarif aslında. Krom detaylara önem vermişler.
Evet, ince çizgilerle aslında minimalist bir tasarım benimsenmiş sanki burada.
Evet. Bu renk kombinasyonu yapabilmek de benim çok hoşuma gidiyor gerçekten. Mesela ben bu renkte alırdım bu arada.
Evet.
Mavi de gerçekten hoşuma gitti benim.
Evet.
Ama baktığımızda birazcık daha böyle şişik bir dizaynı var aslında.
Farklı bir renk.
Yani daha yoğun duruyor. Daha yukarıya doğru fırlatmışlar.
Evet. Biraz daha 2008'de sanki keskin bir tasarım kullanılmış. Burada biraz daha böyle oval, daha yuvarlanmış, daha böyle şişik bir tasarım mevcut.
Evet. Kesinlikle.
Biraz daha böyle SUV dediğimiz noktaya birazcık daha yatkın gibi Captur.
Geniş paça.
O noktada biraz bir takım tasarım farklılıkları tabii ki mevcut.
Evet. Daha bir SUV'ye benziyor aslında bu manada. Şimdi isterseniz gelin arkalarına bakalım araçların.
Arkasına da göz atalım.
Kocaman Captur yazımı standart artık. Ya bu trend oldu. Buraya böyle model ismini full yazmak.
Birçok marka artık bu geleneğe uyum sağlamış durumda.
Hoş duruyor aslında. LED C farlarımızdan bahsedelim hemen. Gerçekten çok hoş duruyorlar.
Evet, bu da gayet özellikle geceleri.
Bu tampon renginin tavanla uyuşması benim çok hoşuma gitti. Güzel bir kontrast oluşturmuş. Burada yine krom çerçevemiz var. Kroma gerçekten önem göstermişler. Şaşırdım bu konuda. Güzel olmuş ama.
Evet, krom detaylarla özellikle otomobili böyle biraz daha
Zarif böyle. Daha aslında daha feminen bir tasarımı var diyebilirim ben 2008'e göre.
kesinlikle, evet.
İsterseniz buraya gelmişken genel olarak dizaynı böyle. Bagajına bakalım.
Evet.
404 litre bir bagajımız var. Şu an çok büyük durmayabilir ama gelin aşağısına bakın. Bayağı bir yeriniz var burada.
Evet.
Mesela cüzdanım falan da var. Bayağı bir şey var yani.
Evet. Arka koltukları da aynı zamanda ittiğinizde burada yaklaşık bir 100 litrelik ekstra bir alanda oluşturabiliyorsunuz. Bu gerçekten kullanışlılığı artıran çok önemli detaylardan bir tanesi.
Evet, o çok güzel ya. Şurada bayağı bir yer var. Yani istediğinizde büyük bir bagaj alanına ihtiyacınız varsa kesinlikle sizi karşılayabiliyor.
Evet, düz bir zemine sahip aynı zamanda. Buraya eşyalarınızı da yüklerken, alırken kolayca erişim sağlayabiliyorsunuz. Bunlar güzel detaylar. Şuradan kapatabiliyorsunuz. Bir tutamaç, iki tane tutamaça yer verilmiş burada. Şimdi bir de Peugeot 2008'e göz atalım.
2008'in arkası bence birazcık daha ilginç. Açıkçası ben bu arka stopları bir tık daha beğeniyorum.
Evet, 3 boyutlu bir tasarım kullanılmış burada ve daha teknolojik bir görünüm var sanki. İlgi çekici biraz daha.
Evet, kesinlikle.
Bilmiyorum siz ne düşünüyorsunuz bu konuda. Burada bir Peugeot yazısına yer verilmiş. Tıpkı Captur'da olduğu gibi burada marka ismi yer alıyor. Burada yine logomuz mevcut. Sanki arka camla bir bütünmüş gibi burada siyah detaylar bir bütünlük sağlamış benim anladığım, gördüğüm kadarıyla.
Evet, çok hoş olmuş. Ya birazcık mesela burayı far grubuna dahil etmek istemişler aslında.
Evet. Yani aslında bir bütünlük var burada yine de.
Kesinlikle.
GT Line logomuz var alt kısımda. Yine bir egzoz çıkışımız mevcut alt tarafta. Otomobilimiz dizel.
Gerçek o egzoz çıkışları olması çok güzel olmuş. Dizel olmasına rağmen.
Evet.
Güzel gayet.
Şimdi evet.
Bagajına bakalım.
Bagajda epeyce bir eşyamız var.
Epeyce bir şeyimiz var. Test ettik diyebilirsiniz.
Evet, çekim eşyalarımız var. Burası da geniş bir alana sahip.
34 litre. Yani birazcık daha büyük ama çok büyük bir fark var mı derseniz bence yok.
434 litre.
Burada da gayet büyük bir alanınız var. Hatta bunu iyice yukarı çekebilseydim bunu aynı zamanda yarım noktada şu şeyler sayesinde ortada tutabiliyorsunuz. Bu da güzel bir artı.
Evet.
Belirtmek isterim, ikisinde de yedek lastik gelmiyor. Stepnenin olacağı yerde lastik tamir kitleri var. Haberiniz olsun.
Arka koltuklara göz atalım.
Evet. İsterseniz şimdi bir de 2008'in arkasına gelelim.
Evet.
Arkadaşlar ön koltuk benim sürüş pozisyonuma ayarlı. Diz mesafesi olarak biraz sorun yaşayabiliyorum ama aslında sığıyorum. Baş mesafesi de fena değil. Aslında bayağı bir yer var ama buradan çok dik gelen bir at var burada. Ama düz oturduğunuzda gayet yeriniz var. Bir kol dayamamız yok maalesef. Ben onu isterdim yalnız.
Açılabilir panoramik cam tavanımız mevcut bu arada.
O çok hoş. Yalnız bana gelmiyor yani. <laughs> Biraz bana uzak kaldı o cam tavan.
Öyle mi? Bu arada boyun kaçtı senin Kaan?
Benim boyum 1.87.
1.87. Evet, biraz uzun boylular burada sanırım <laughs> diz ve baş mesafesi konusunda sorun yaşayacaktır.
Evet, birazcık sorun yaşadım ama koltuk bu konuda çok iyi bir iş çıkarılmış. Bayağı buna göre şekillendirilmiş. Yine o yüzden birazcık yer veriyor yani. O olmasa sığmayabilirdim belki. Arkaya gelmişken belirtmek isterim. Burada iki tane de USB çıkışımız var. Çok hoş gerçekten. Önemli bir detay bence. Şöyle gösterelim. Ve aynı zamanda netlerimiz var. Gayet iş görüyorlar. Hoppa. İsterseniz şimdi bir de Captur'a geçelim. Bakalım o nasıl.
Evet.
Evet, şimdi Captur'un arkasına gelelim.
Evet, arka tarafına bakalım. Arkada yaşam alanı nasıl şu anda?
Aslında diz mesafesi gayet iyi. Baş mesafesi 2008'den birazcık daha az ama yine de sığıyorum. Bir daha belirteyim.
Arka koltuklarda da bir derinlik yapılmış orada sanki.
1.87. Evet.
Bacaklar için ekstra bir alan oluşturulmuş gibi görüyorum buradan.
O şekillendirme iyi olmuş gerçekten. Burada bir tane netimiz daha var. Yalnız buraya çok bir şey koyulamaz gibi hissediyorum. Birazcık daha dar yapılmış 2008'e göre. Mesela klima çıkışımızın olması güzel. Burada aynı zamanda tamamen tıpatıp aynı iki tane USB girişimiz var. Ve bir tane çakmaklık girişi var. Hoş. Aslında çakmaklık girişi 2008'de yoktu. Yine Captur'da kol dayamamız yok. Ya ben bu sırtta olmamasına şaşırdım kol dayamamın. Ki bunlar yüksek donanım paketlerinde geliyor şu an.
Kaan bir de Captur'un arka koltuklarını öne ittiğimizde nasıl bir alan oluyor onu da bir kontrol edelim istersen.
Ya evet, Captur'un aynı zamanda bagaj açmak için koltukları öne alabiliyoruz. <laughs> Ben öne alırsam ama sığabiliyorum diyemem.
Orada bayağı sıkıştın şu anda.
Evet.
Muhtemelen arkada ekstra küçük bir alana ihtiyacımız olduğunda o zaman o gibi durumlarda bu koltuklar öne alınacaktır.
Evet. Aynen.
Veya çocuklar burada koltukları öne alarak oturabilirler.
Evet, çocuklar burada oturabilir anca. Ama şey yani bayağı bir bagaj açmak istediğimizde çocuklar yine de sığabiliyor buraya. Gerçekten güzel bir opsiyon olmuş bence.
Peki hangi otomobilde daha rahattın mesela?
Şöyle baş mesafesi benim için önemli.
Evet.
O manada 2008'i birazcık daha tercih ederim. Ama buradaki diz mesafesine şaşırdım. Hatta birazcık daha iyi diyebilirim yani.
Evet.
Yani birazcık göreceli bir şey ama ben 2008'i tercih ederim kendim için.
Hı hı. Özellikle ama Captur'da da arka havalandırma menfezlerinin oluşu büyük bir artı.
Evet, kesinlikle. Özellikle şu yaz havalarında bence önemli ve aynı zamanda USB çıkışı ikisinde de var ama çakmaklık portu da var aynı zamanda Captur'da. Bu da bence güzel bir artı olmuş.
Evet, arkada sunduğu fonksiyonellik birazcık daha fazla diyebiliriz.
Evet.
Şimdi ön koltuklara geçelim.
Evet, şimdi iç mekana geldik. Artık aracı sürüyoruz. Aracın motorlarından bahsedeyim birazcık.
Şimdi motorlara geçtiğimizde yeni Captur ülkemizde 1 litrelik benzinli, 1.3 litrelik benzinli olmak üzere birkaç güç seçeneğinde satışa sunuluyor benzinli seçenekleriyle. Dizel cephesinde de aynı şey geçerli. Şu anda kullandığımız versiyonsa 1.3 litrelik 130 beygir gücündeki 240 Nm tork üreten turbo beslemeli motor seçeneğine sahip.
Ah, yerden yüksek olması da şu an biraz avantajımıza iş görüyor gerçekten.
Evet, şu anda. Evet, yerden yüksek bir otomobil ve bunu sürüş tarafında da hissedebiliyorsunuz gerçekten. Peugeot'a nazaran birazcık daha yüksekte hissettiriyor Captur.
Evet.
Dolayısıyla SUV hissiyatını burada daha fazla hissediyorsunuz. Daha geleneksel bir otomobil aslında Captur. Direksiyonda Peugeot 2008'de biraz daha küçük bir direksiyon simidi kullanılıyor. Daha pratik, evet, ama burada alıştığınız daha bir alışılagelmiş bir sürüş sunuluyor.
Evet. Genel olarak zaten sürüşte ben birazcık <laughs> yükseltmiş bir Clio hissiyatı alıyorum burada gerçekten. Şimdi aslında şu an kullandığımız Captur 1.3 litre turbo benzinli, kullanacağımız 2008 ise 1.5 litre dizel ama ikisi de aynı beygir gücüne sahip. O yüzden karşılaştırmayı birazcık daha makul buldum. Tabii ki de direkt aynı zamanda o dizele de makul gelen bir Captur'umuz var. 1.5 litre dizel. Şu anki karşılaşmamız böyle ama hani motorları direkt karşılaştırmasak da sürüş deneyimlerini karşılaştıracağız.
Evet.
Performans olarak nasıl buldun?
Yani performans olarak bu motor zaten beğendiğim bir motordu. Mercedes modellerinde de gördüğümüz, tanıdık olduğumuz bir motor.
Evet.
Dolayısıyla performans anlamında tatmin edici. Tabii ki 7 ileri çift kavramalı şanzımanla birlikte sunuluyor bu 1.3 litrelik motor. Vites geçişleri de oldukça hızlı. Dolayısıyla şehir içinde gerek şehirler arası sürüşlerde size beklediğiniz performansı yeterli oranda, hatta yeterli orandan bir seviye fazla veriyor diyebilirim.
Geçişler ki gayet yumuşak, hani hissettirmemeye de çalışıyor bayağı.
Aynen öyle. EDC şanzıman zaten bu konuda kendini ispatlamış bir şanzıman. Çift kavramalı şanzımanlar arasında en konforlularından bir tanesi.
Yol tutuş olarak nasıl bulabiliriz? Yani ben kendi kullanım deneyimlerimde aslında salınmalar vesaire gayet iyi tutulmuş. Ki bu arada bu güzel bir şey aslında. İkisinin de tıpatıp aynı lastik ebatları var. O yüzden birazcık daha bir fikir verebiliyoruz o konuda.
Evet.
Yüksek hızlarda stabilitesi gayet iyi. Hatta beni şaşırtan bir şey daha var. Tam direkt sürüş deneyimleriyle alakalı değil ama izolasyon da fena değil.
Evet, Captur'un izolasyonunu ben de beğendim. Gerçekten sessiz bir otomobil. Bu sınıftaki modeller arasında En iddialı modellerden bir tanesi.
Evet.
Özellikle rakiplerine kıyasla.
Daha konfor odaklı bir araba olmuş aslında 2008'e nazaran.
Evet, evet.
Gerçi 2008 de gerçekten çok öyle sert bir araba değil. Onu da zaten söyleyeceğiz hani.
Aynen öyle. Biraz iç mekandaki ekipmanlardan bahsedelim, donanımlardan bahsedelim. Orta kısımda tablet şeklinde.
iPad'imiz var bir tane.
Evet, bu ekran yol görüşünüzü engellemeden bu ekranı takip edebiliyorsunuz. Dolayısıyla kullanım kolaylığı da sağlıyor. Sürüşünüze olumsuz bir etkide bulunmuyor. Yüksek bir tablet gibi görünüyor fakat yoldan gözünüzü ayırmadan bu ekranı da takip edebiliyorsunuz.
Görüş hizamızın gayet içinde.
Evet.
Çok güzel gözüküyor bence de. Ki çözünürlük vesaire de gayet iyi.
Evet, geçişler de gayet yerinde. Ekranın alt kısmında piyano tuşları bulunuyor. Tıpkı 2008'de de bahsedeceğiz.
Evet.
Benzer özellikler onda da var. Bu tuşlardan kamera, sürüş modları, Renault'un Multisense sistemine erişim sağlayabiliyorsunuz. Farklı sürüş modlarımız var. Bu modlara göre de tabii burada dijital bir gösterge panelimiz var. Bu panel üzerinden de değişimler yapabiliyorsunuz. Temalar değişebiliyor.
Hı.
Örneğin şimdi bir spor moddayım. Eco moda aldığınızda farklı bir gösterge geliyor. Bu da kullanışlı özelliklerden bir tanesi.
Evet. Mesela spor modda devir göstergesi önümüzde ve büyük.
Evet.
Eco modda tam öyle değil.
Benim en çok beğendiğim de bu aslında.
Spor modu en hoş duranı bence de. Ki ya şey dijital göstergenin ben gerçekten çözünürlüğünü çok beğendim. Onu belirtmek isterim.
Evet, çözünürlüğü sanki burada biraz daha yüksek diyebiliriz.
Evet.
Malzeme kalitesine baktığımızda da Captur'un burada bir adım önde olduğunu söyleyebiliriz 2008'e oranla.
Evet. İlginç bir şekilde.
Üst bölümlerde, alt bölümlerde yine yumuşak malzemelere yer verilmiş.
Hmm.
Konsolun ortasında özellikle bu vites kolunun olduğu bölümde ki bu bölümden de bahsedelim. Yüksekte ve altında eşya koyma gözleri var.
Aa,
Çok kullanışlı ve güzel dizayn edilmiş.
güzel dizaynlanmış. USB girişlerimiz de var. AUX'un olması direkt önümüzde bence çok güzel bir artı. Çoğu yer artık kol dayamının altına koyuyor.
Kesinlikle.
Orada kullanması zor oluyor.
Bunların dışında iki tane bardaklığımız var burada. Kol dayamanın altında küçük bir alanımız mevcut.
Hmm. Evet, çok büyük bir alan yok orada.
Evet, burada da aslında 2008'in bir adım önde olduğunu belirtebiliriz.
Hmm.
Genel olarak malzeme kalitesi olarak biraz daha Captur'un malzeme kalitesi yönünden bir tık daha üstte olduğunu söyleyebiliriz aslında.
Evet. Bu sefer iyi iş çıkarmışlar gerçekten.
2008'e de bakalım neler sunuyor.
Tabii.
Onun dışında burada klima butonlarımız var. Butonlar vasıtasıyla bu klimaları ayarlayabiliyor olmanız artılardan bir tanesi. Dediğimiz gibi tasarımda olduğu gibi iç mekandaki fonksiyonel özellikler yönünden de Captur'un geleneksel bir model olduğunu söylemek mümkün.
Alışması çok kolay direkt. Bildiğiniz gibi anlıyorsunuz çoğu şeyin nerede olduğunu.
Kesinlikle. Direksiyon arkasında kulakçıklar vasıtasıyla vites değişimlerinizi gerçekleştirebiliyorsunuz. Aynı zamanda yine direksiyonun arkasındaki butonlar vasıtasıyla da ses açıp kapayabiliyorsunuz. Fakat burada bir tane analog bir ses açıp kapama butonu olmasını beklerdim açıkçası.
O hoş olabilirdi, evet.
Evet. Ama bu şekilde de kullanımı gayet kolay. Direksiyon üzerinden ses açıp kapatabiliyorsunuz veya istediğiniz radyo kanalı veya müzik üzerinde değişim sağlayabiliyorsunuz.
Direkt halledebiliyorsun.
Güzel özellikler sunuyor. Şerit takip sistemimiz var, hız sabitleyicimiz var. Yani yeterli düzeyde güvenlik ekipmanları da, sürüş destek sistemleri de sunuyor Captur. Aynı zamanda şu anda test otomobilimizde açılabilir panoramik cam tavan, sunroof yok. Fakat bunu opsiyonel olarak satın alabiliyorsunuz.
Evet.
Belirli bir ücret karşılığında. Aynı zamanda kablosuz şarj ünitesini de opsiyon olarak bu otomobilde satın alabiliyorsunuz. Genel olarak içerideki teknolojiden memnun kaldım ben. Sen ne düşünüyorsun Kaan?
Bence de gayet iyi. Ben zaten ilk Clio jenerasyonundan beri gördüğüm bu iPad'i daha dikey konumlandırılmış ekranı hoşuma gidiyor.
Evet.
Ekrandan çözünürlüğü de gayet iyi. Donanım olarak aynı zamanda kalitesiyle beraber beni etkiledi açıkçası. Bence güzel olmuş.
Evet. Ben de çok beğendim. Captur'dan söyleyeceklerimiz bu kadar. Şimdi Peugeot 2008'e geçelim.
Yani.
Evet, şimdi Peugeot 2008'in sürüşüne geçtik. Evet Kaan, buradaki
Şöyle, ben genel olarak aracı çok beğendim diyebilirim. Ben aslında bu küçük dar direksiyonun şekliyle beraber çok sevmiyordum başta gördüğümde ama gerçekten kullanımı çok rahat ve hani yumuşak bir direksiyon da var. Çevirmesi kolay.
özellikle şehir içi sürüşlerde çok ihtiyaç duyuyor insanlar buna. Çok hızlı manevra yapmamız gereken anlar oluyor ve bu küçük direksiyon simidinin büyük bir avantajı olduğunu düşünüyorum burada.
Evet, gerçekten çok işe yarıyor yani tamamen o konuda fikrim değişti diyebilirim. Motoru da ben çok beğendim. 1.5 dizel motoru.
Burada da 130 beygir güç üretiyor. 300 Nm tork değeri var.
Hı hı.
Ani hızlanmalarda, daha doğrusu ani kalkışlarda hızlı bir şekilde gaz tepkisini alabiliyorsun.
Evet, dizelin torku fark etmiş burada biraz.
Bunu gördüm ben.
Bir de EAT8 şanzıman ve çift kavrama olmasına rağmen bence gayet iyi tepki veriyor.
Hızlı vites değişimleri var. Aynı şekilde bunda da vites değişimlerini hissetmiyorsun.
Evet.
En bariz fark benim gözümde şu: arazi sürüşlerinde, yani şu anda hafif arazideyiz.
Hı hı.
Captur'da birazcık daha sanki trim sesleri içeriye yansıyordu. Peugeot 2008'de böyle bir ses duymuyorsun.
Bu araçta da evet. Öyle bir şey duymadık şu ana kadar.
Gayet sessiz ve konforlu diyebiliriz.
Hı hı.
Captur da konforlu aynı şekilde. Bu noktada bariz bir fark yok ama ufak bir trim sesi alıyorsunuz Captur'da.
Evet. İkisi de gayet konforlu araçlar açıkçası. Bir tek 2008'in şeyini merak ediyorum yol tutuşu olarak. Yani beni yol tutuşu olarak da gayet etkilemeyi başardı açıkçası. Biraz daha aksarılı uzun gibi hissediyorum. O yüzden salınımlarda da daha dengeli. Yani kısa olan direksiyon da hoş gerçekten.
Evet. Şimdi asfalta çıkıyoruz.
Hı hı. Dizel motor ve hani izolasyonu iyi, ses gelmiyor öyle o kadar.
Evet, ses yalıtımı da gayet iyi bu modelin. Özellikle otoyol sürüşlerinde rüzgar ve yol sesini çok fazla içeriye yansıtmıyor. Bence bu güzel bir özellik.
Ya bir de aynı zamanda kullanım çok kolay. Otonom sürüş sistemi uzun yol deyince aklıma geliyor. Bu aracımızda otonom sürüş sistemleri de var.
Evet, yarı otonom diyelim biz buna.
Yarı otonom, evet.
Şimdi yarı otonom sistem dediğimizde de burada direksiyon hakimiyetini aslında otomobil devralıyor sizden ve karşıdaki otomobille sizin belirlediğiniz hızda bir mesafe ayarlıyor ve sizi şeritte tutuyor. Gaza ve direksiyona dokunmadan belirli bir süre hareket edebiliyorsunuz ve belli bir süreden sonra size direksiyonu tutmanız yönünde uyarıda bulunuyor.
Evet. Hı. Çok dik virajlar hariç kendisi gayet manevra yapabiliyor. Hatta dur kalk trafikte de çalışıyor. Beni gerçekten etkiledi o konuda.
Evet, dur kalk trafikte çalışıyor olması gerçekten büyük bir artı. Birçok modelde dur kalk trafikte çalışmıyor.
Evet, orada olmuyor. Evet.
Şu anda 2008'de bu sistem dur kalk trafikte de çalışıyor. Şundan bahsedelim. Aslında bu otomobilde de dijital bir gösterge paneli kullanılıyor. Fakat 3D yani 3D 3 boyutlu bir sistemimiz var.
3 boyutlu sistemimiz var. Gayet güzel gözüküyor. Yalnız benim Peugeot'larda hep yaşadığım bir sorun bu.
Çeşitli.
Göstergeler ne kadar güzel olsa da sürüş pozisyonuma gelince ben biraz yatıyorum muhtemelen. O açıdan dolayı tam göremiyorum.
Evet. Peugeot'larda bu sorun aslında bir önceki nesillerde daha çoktu ama burada biraz azaltmışlar.
Evet, şu an daha düzeltilmiş.
Direksiyonu aslında birazcık daha alta aldığında bu gösterge panelini daha iyi görebiliyorsun.
Hatta gelin alalım.
Fakat bu sefer doğru sürüş pozisyonunu tutturamayabiliyorsun.
Hmm. Benim ideal sürüş pozisyonum direksiyon biraz daha yukarıda ama mesela şu anda gayet rahatım ve gösterge tamamen gözüküyor ve 3 boyutlu olması da gerçekten çok hoş. Yani ayrı bir hava katıyor olaya.
Kesinlikle. Özellikle gece sürüşlerinde şuradaki ambiyans aydınlatmalar, 3 boyutlu gösterge paneli, ortada bulunan 10 inç büyüklüğündeki multimedya sistemi de bir arada böyle çok teknolojik bir görünüm oluşturuyor.
İç mekan gerçekten hoş. Ve zaten teknolojiye geçtiğinde çok modern bir dizaynı var.
Evet.
Gerçekten hoşuma gidiyor. Ve zaten hani artık yeni Peugeot mimarisi bu. 508'de de gördük, 3008'de de gördük. Yeni 208'de de artık otomobilisi çıktı.
Aynen öyle. Artık yeni tanıtılan 308'de modelinde de aynı şekilde Peugeot iCockpit sistemi olacak. Dolayısıyla burada çok teknolojik ve aslında geniş de hissettiren bir yapı mevcut. Sürücüye dönük bir sistem var burada aslında. Multimedya sisteminin alt bölümünde piyano benzeri tuşlar var. Bu tuşlar vasıtasıyla da sisteme kısa yol erişimleri sağlayabiliyorsunuz.
Hı.
Bunlar da güzel özellikler. Ses açma butonumuz var. Bu Captur'da dijital olarak, dokunmatik olarak yapıyordunuz. 2008'de daha kolay bir şekilde olabiliyor.
Analog bir tuşumuz var. Evet.
Kullandığımız test otomobilimizde ayrıca açılabilir panoramik bir cam tavan var.
Hoş gerçekten.
Evet, bu çok büyük bir panoramik cam tavan ve tek parça halinde açılabiliyor. Yarıya kadar açılıyor tabii ki ama açılabiliyor olması büyük bir artı.
Açılabiliyor olması da gayet güzel. Gayet işinizi görüyor. Ben Captur'da alırsam muhtemelen opsiyonlamak isterdim. Captur'da alabiliyorsunuz tabii ki de.
Kesinlikle. Captur'da da aynı şekilde açılabilir bir panoramik cam tavan alabiliyorsunuz.
İzolasyon olarak aslında 120'ye kadar herhangi bir ses gelmiyor. Bir tek aynalardan hafif bir nasıl diyeyim, ısıltı <laughs> gelmeye başlıyor.
Evet, aslında rüzgarlı bir gündeyiz.
Evet, rüzgarlı bir gün olması da bu konuda büyük bir şey.
Onun da etkisi vardır diye düşünüyorum. Burada iki tane USB, bir tanesi USB, bir tanesi USB Type-C güç çıkışımız var. Saklama alanlarını karşılaştırdığımızda bariz bir fark yok.
2008 bir tık daha iyi.
Ama dediğin gibi 2008'in mesela kol dayamasının içinde geniş bir alan mevcut.
Ama evet.
Her yere kolay şekilde erişim sağlayabiliyorsunuz.
Aynı zamanda şu bölmeyi açtığınızda burada telefonunuzu koymanız için uygun bir alan olması da gayet hoş bence.
Kesinlikle akıllıca düşünülmüş bir sistem.
Evet.
Kablosuz şarj ünitesi bulunuyor burada aynı zamanda.
Bu arada belirtmek isterim, iki ünitede de Apple CarPlay ve Android Auto mevcut.
Aynen öyle.
O zaten multimedya sisteminde isteyeceğiniz en büyük şey. Yani o oldukça gerisini bir yere kadar halledebilirsiniz. Yine tabii ki de bahsetmek lazım. Ses sistemlerinden azıcık bahsedelim. Ben ses sistemini gayet iyi buldum ikisinde de.
Evet.
Ama 2008'dekinde birazcık daha hacim var diyebilirim. Ama arada çok bariz bir fark yok.
Evet, son olarak sürüş kalitesinden, viraj performansından ve konfordan bahsedelim.
Okey.
Şehir içi kullanımlarda sanki 2008 birazcık daha konforlu gibi gözüküyor. Fakat otoyola çıktığınızda Captur'un birazcık daha iyi yol tuttuğu ve size daha güven veren bir sürüş sunduğunu söyleyebilirim. Sen ne düşünüyorsun bu konuda?
Evet. Ben de öyle düşünüyorum. 2008 kısa oranlı direksiyonuyla beraber ve kendi direksiyon şeklinden de dolayı şehir içinde gayet iyi performans gösteriyor bence. Aynı zamanda motoruna tepki olması hoş. Ama otoyola çıktığınızda Captur birazcık daha oturaklı ve yol tutuşu olarak da birazcık daha kendinden emin duruyor bana. ESC sistemi de gayet iyi çalışıyor. Ben o manada Captur'un birazcık daha otoyolda iyi olduğunu söyledim ama şehir içinde 2008 daha bir iyi denebilir aslında. Yani orada birazcık sizin seçiminize bağlı bir şey var. İkisi de herhangi bir yerde çok kötü değil ama.
Yani genel olarak aslında toparlayacak olursak 2008'in ve Captur'un da önde olduğu veya yakın oldukları noktalar da mevcut. Bagaj hacmi ve arka koltuktaki yaşam alanına baktığımızda burada Captur'un biraz daha önde olduğunu söyleyebiliriz. Fakat ön kokpite geçtiğinizde işler birazcık değişebiliyor. Burada Peugeot'un iCockpit 3D sistemi sürücüye çok daha keyif veren bir yapıya sahip.
Evet.
Captur'da da daha kaliteli malzemeler kullanılmış, daha geleneksel bir iç mekan tasarımı mevcut. Dolayısıyla burada aslında biraz göreceli.
Göreceliğe kalmış yani. Sizin isteğinize göre kesinlikle değişebilir durum. Herhangi birisinde herhangi büyük bir eksi diyebileceğimiz bir şey yok.
İki modelin de aslında birçok beklentiyi karşıladığını söyleyebiliriz.
Karşılıyor. Gerçekten çok iyi araçlar.
Bu noktada tercih noktasına geldiğinizde burada tamamen sizin Ne beklentiniz olduğuna bağlı olarak tercih yapabilirsiniz.
Genel olarak 2008 ve Captur testimizden de bu kadardı.
Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Hoşça kalın.